Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber üç farklı suluboya ile sonbahar temalı kitap ayracı yapacağız. Kendime kitap ayracı yapacaktım. Sonra dedim ki neden beraber yapmayalım. Renklerimiz tabii ki de sonbahar temasına uygun olduğu için böyle turuncu, kahverengisi renklerde olacak. Hepinizin elinde de turuncu rengi barındıran paletler olmayabilir. Onun için ilk öncelikle size rengi nasıl elde edeceğimizi göstermek de istedim. Çalışmamıza başlamadan önce hemen size turuncu rengi nasıl elde ediyoruz onu anlatayım. Şimdi bu bizim kırmızı rengimiz. Bu da bizim sarı rengimiz. Zaten renk paletinde bir aslında video hazırlamıştım sizinle. İşte normal Van Gogh paletinizde olmayan renkleri nasıl yapabilirsiniz diye. İsterseniz o videoyu da göz atabilirsiniz. Diyelim ki ilk turuncumuzu yüzde altmış kırmızı, yüzde kırk sarı oranında yapalım. Biraz daha kırmızıya yakın bir turuncu elde etmiş olursunuz. Eğer yüzde altmış sarı, yüzde kırk kırmızı olan bir turuncu yakalamak isterseniz de bu da buna yakın bir turuncu rengimiz olmuş olur. Böylece turuncu renkleri de nasıl elde edeceğinizi aslında size göstermiş oldum. Bundan sonra hemen çalışmamıza geçebiliriz. Böyle küçük doodle'lar hazırladım sizin için. Böyle durdurup çizip ondan sonra devam edebilirsiniz. Ben çalışmamda bu bronzun yüz yirmi üç serisinden altı ve sekiz numaralı fırçalarını kullanacağım. Bunları çok çok seviyorum. Çok uygun fiyatlı olup hem de selüloz uçlu fırçalarda bu kadar sentetik pardon uçlu fırçalarda bu kadar iyi e, performans gösterebilen başka bir fırça görmedim. Van Gogh'unkilerden daha iyi, size öyle söyleyeyim. Özellikle bu iki numarası. E, şu on iki numarada var ama bundan o kadar memnun kalmadım. Şu altı ve sekiz numara tam böyle işler için çok uygun. Hemen başlayalım. İlk önce renkleri boyayacağım. Daha sonra üstlerine de farklı bir kat atacağım. İlk önce düz boyama, yani flash wash tekniğini uygulayacağız. Minik minik, daha koyu da daha koyu ve daha susuz almaya çalışayım. Boyanın belirgin olabilmesi için. Kahverengi rengimde de hafif sarıyı karıştırıyorum. Fındığı da boyayayım. İlk önce arkadaşlar dümdüz boyayacağım. Daha sonra da detaylarını gireceğim bu ayraçım için. Şöyle gölge vermek isterseniz de şu en koyu taraflarına şöyle biraz daha fazla dokundurabilirim. Şimdi şu kupanın da böyle beyaz grimsi bir kupa olmasını istiyorum. O yüzden bunu hafif ilk önce zeminini biraz ıslatacağım. Çok hafif ıslattım ama böyle çok sulu olmasın arkadaşlar. Daha sonra da elinizdeki koyu gri veya siyah gibi bir renk varsa şöyle köşelerine sanki yuvarlanıyormuş gibi en köşelerine suyla geçiyorum. Şu ortayı da temizleyeyim. En köşesini isterseniz şöyle biraz daha arttırabilirsiniz. Daha net gözüksün. Patının kulbu da turuncumsu. Hafif kahverengi rengimi alacağım. Hafif kahverengi rengimi aldım.
Boya çekme yönteminde şurayı çekeyim. Biraz daha parlak dursun. Sanki bir kat böyle varmış gibi. Hazır ıslakken zemini biraz daha fazla renklendiriyorum. Şu gördüğünüz olduğunuz topçuğu beyaz bırakacağım. O yüzden onun çevresini dolaşarak boyayacağım. Ve üst tarafın biraz daha belirgin olması için biraz daha fazla çevresine boya aktarıyorum. Şu üst tarafından şöyle geçeyim. Alt tarafı da aynı şekilde. Şimdi kızıl yapraklar olur ya, bunu da biraz daha fazla kızıl renkte yapacağım. Hatta boyarken aralara böyle kahverengilikler de katmaya çalışacağım. Mum için de ilk önce şurayı, mumun yandığı yere bir sarıya tamamen boyayalım. Daha sonra da turuncumsu alevler olduğu için hemen kurumadan turuncu alevleri girelim. Alt kısmını şöyle etiketi boş bırakacak şekilde kahverengiye boyayacağım. Daha sonra şurayı daha fazla koyulaştırıp gölgeleştirmeye çalışacağım. Şimdi dulların içindeki şu mesela yaprakların dallarını belirgin bir şekilde çizmeye çalışacağım. Şimdi gelelim benim en sevdiğim çalışmaya. <laughs> Burada da şimdi sonbahar temasına uygun bir tane ev yapacağız aslında ama boyarken arkadaşlar dikkat ederek boyayacağım. Mesela çizdiğim yerler var ya, onun etrafını taşırmadan rengarenk bir şekilde boyamaya çalışacağım. Ve sonucunda da çok güzel olacak. Çünkü bundan daha önce böyle bir şey denemiştim Instagram'da ve çok sevmiştiniz. İşte o daha böyle yeşil tonlarındaydı. Bakalım bu sefer nasıl olacak. Turuncu rengimi alıyorum. Siz farklı renklerde de boyayabilirsiniz. Şöyle ağacın etrafından geçerek boyayacağım. Çizdiğim damarların daha doğrusu ağaç üzerinde. Şu yol üzerindeki şeyleri şöyle kahverengi kahverengi damarlar böyle çiziyorum ki daha güzel dursun diye. Normalde yapmayacaktım ama şu arka plan biraz daha renkli gözüksün diye ilk önce ıslıyorum arka planı. Daha sonra tabağımda kalan, paletimde kalan renkleri şöyle serpiştireceğim.
Sadece öylesine bir hava vermek için kuruduğunda da kuruduğunda da kuşları yaparız. Şimdi bal kabağına geçelim. Bal kabağı için bol turuncu kullanacağız arkadaşlar. Kat kat boyayacağım. Onu söyleyeyim. İlk önce yani hepsinin tamamını boyamayacağım. İlk önce katını boyayacağım. Bir dilimini. Daha sonra bu boyadığım dilimde tabii ki de düşünün, gözünüzü önünüze getirin. O katmanları oluşturabilmek için yani oralarda böyle gölgeler görebilirsiniz. Oraların da gölgesini yapayım. Şimdi bu taraf kuruyana kadar diğer tarafı hemen şu arkada kalan kısmı yapalım. Aynı zamanda şurayı da hemen boyayayım. Aradaki sınırım zaten belirgin. Yine aynı şekilde kahverengimi aldım. Şu hizalara doğru. Ama şurası benim hoşuma gitmedi. Hemen şurayı şöyle temizleyelim. Temiz uçlu fırçamla daha iyi bir şekilde yayayım. Tamam. Şimdi şu sapının yeşilini de yapmaya başlayalım yavaş yavaş. Bazen ara ara gördüğünüz gibi beyazlıklar bırakmaya özen gösteriyorum. Çünkü beyazlıklar bıraktığınız, yani kağıdın beyazını ne kadar iyi kullanırsanız arkadaşlar çalışmanız o kadar böyle güzel geliyor göze. Dikkat edersiniz. Belki bunun için de bir gün çalışma yaparız. Şimdi şu yeşilin etrafından biraz daha koyu bir yeşil geçeceğim ki daha böyle gölge vermek için doğru kes, içe doğru bakan kesimlere vermeye çalışacağım. Gözünüzle nereye gölge nereye ışık düşüyor onu ayarlayabilirsiniz. Buradan da kan bir yine dal var. Şimdi üstte de böyle görmüş olduğunuz kabakçıklar var. Onları sadece şöyle dilim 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 yapacağım. Böyle doodle şeklinde. Şimdi şu ev çalışmamızda gördüğünüz kuşları da yapalım. Şimdi eğer elinizde şöyle bir tükenmez kalem varsa hemen bununla beraber de etrafından doodle'larınızın geçebilirsiniz. Ben bunu çok seviyorum <laughs> bu arada. Zaten çalışmalarım çoğunda böyle şeyler yapıyorum. Çünkü daha böyle belirgin ve daha böyle skeç havası katıyor direkt. Hemen şu bal kabaklarına bakın nasıl belirginleştirdim. Çok da bastırmayın bu arada bunları yaparken. Genellikle elinizi rahat bırakın. Çok net çizgiler çizmemeye çalışın. Çizimler bittikten sonra arkadaşlar cetvel ve maket bıçağı yardımıyla çizimlerimi üçe bölüyorum. Daha sonra da delgeç yardımıyla da çizimlerde böyle yuvarlak delikler açıyorum. Daha sonra da evinizde herhangi bir ip, kumaş vesaire bir şey varsa da onları bu delgeçle açtığımız yerlerden geçirerek böyle e, tutamaçlı bir yerler oluşturmaya çalışıyorum. Bunu yapmanıza gerek yok. Sadece benim gözüme güzel geldiği için böyle yapıyorum. Çalışmam bu kadardı. Eğer yaparsanız benimle paylaşmayı unutmayın. Instagram Çiz ve Anlat'tan her türlü yorum, soru, cevap, öneri her şeye geri dönüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.